Merhaba arkadaşlar, bugün sizle birlikte Fortnite'ın 3. bölümüne doğru geliyoruz. Evet arkadaşlar, Fortnite'ın 3. bölümündeyiz ve tam 22 level durmaktayız. Bugün tam güçlü mü güçlü oynayacağız. Evet arkadaşlar, ekranı şöyle yapalım da bir de rahat görelim. Ben de sizin gibi oynayayım. Arkadaşlar bir de pazar günü bir turnuva var. O turnuvaya ben katılamayacağım, üzgünüm. Turnuva videoları gelmiyor. Ama söz veriyorum. Turnuva eğer katılırsam turnuva videosunu %100 çekeceğim. Söz veriyorum. Ama turnuvaya bakalım ne zaman katılacağım. İşte bu sorun bu. Sorun bu. Katılırsam size hemen haber veririm. Söz veriyorum. Ve videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Eğer bunları yaptıysanız Fortnite'ın 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 bayağı bölümü geldi. O yüzden videoya like atmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, başlamış durumundayız. Kasıyor biliyorum. Şu anda hala benim Fortnite'in birkaç kısmı yüklenmedi. Çünkü en son 3 hafta önce yükledim. Hayır, bir hafta. Neyse. Şimdi arkadaşlar Fortnite'in en iyi yerine atlamamız gerek. Tam bu üstümüzdeki şu ağlık açlık mı neydi? Dur, tam şuraya. Burası iyi bir yerde. Burada çok loot çıkar diye duyuyorum. Neyse, adam iniyor. Arkadaşlar ben çok alışık değilim şu anlık gerçi. Mouse titriyor. Şuraya bir yere atlasak sıkıntı olmaz diyor. Şöyle biraz yükseltsek sorun olmaz değil mi? Ama çünkü ben zor oynuyorum. Arkadaşlar Fortnite taktik bu. Adam öldü ne ara? Cephane silah. Sandık çıktı arkadaşlar. Bu büyük bir şans. İşte bu en büyük bir şanslardan biri. Al ne varsa. Yes, severiz. En sevdiğim silah çıktı Fortnite'da. Bu AK-47 mi? Ne işte? AK-47 bu. Oha! Pompik severiz, çampik. O güzel laftı. Seviyorsanız video like atın.
Ben biliyorum like atanlar benim için kraldır. Ama atmayanlar için hiçbir şeydir. Atmayanları sevmem. Atanları severim. Arkadaşlar sorun yok. Artık şöyle diyorum. Yani artık like çok istemiyorum. Oo, sniper. Artık like çok istemiyorum dedim. O yüzden. Neden? Çünkü çok fazla like istiyorum ve videomu like atmıyorsunuz. Onun için alakası yok. Aha, av kabul edildi. Yeni külçeler. Yes. Av hedef avlan. 12 XP. Yahoo. Severim. Araçları sonra bineriz. Şu anlık alan, şu anlık buralarda tamamen her şeyi lootlayalım ne varsa. Burayı bir boşaltalım. Zaten boş. Bir dakika. Sandığın üstünde mi duruyormuşuz meğerse? Sandığın üstünde duruyorum. Haberim yok. Ya böyle bir şey olabilir mi? Şunu da basalım. Adam yok zaten. Ay. Arkadaşlar şu an ekran kötü biliyorum. He, tamam. Şimdi alalım şuradaki silahımı. Ay, medkitimizi lazım olacak bu medkit. Medkit lazım olacak. En lazım olan oyunlarda medkit'te koruma kalkanı. Bunlar olmazsa siz mecbur öldünüz yani. O ilk yardım. Yahoo, yine medkit. Bu bir dakika. Ha, sandık sesi duydum diye zannettim. Neyse. Arkadaşlar bu medkitler oyunda en önemli olan şey medkit olmazsa da siz öldünüz yani. Sargı bezi işe ya. İşte internet sorunumuz. Şimdi bekleyeceğiz biraz. Tamam. Ya ben şu an... Ya bıraksana medkitimi, ver güzel silahımı. Şu sargı bezleri hiç sevmediğim şey oyunda. Şimdi diyorsunuz ya neden sargı bezini sevmiyorsun? Onlar da çok lazım. Tamam lazım da diyor. Size öyle diyorsunuz belki. Ama bana göre lazımsız. Çünkü sargı bezi az can basıyor. Diğeri daha çok yani ilk yardım. İşte benim alakam bu. Ve en gıcık olduğum şey şu ateşli bombalar. Onları fırlattığınız zaman her taraf ateş oluyor.
Evet. Arkadaşlar buraya atlamanız lazım. Burada bayağı sandık çıkıyor. Ben bile şaşırıyorum ya. Arkadaşlar siz sayın kaç tane sandık çıktı, ben sayamıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Onları geçmiştir. Sessiz sinema. Hani? Aa ben sessiz oldum. Ha şaka. Hemen ilerleyelim. Adam yok. Şu anlık iyi. Çok. Bakalım. Beni neden almıyor? Bak kırayım mı? O bunun tam ortasına. Ha fırlattım. Ne oldu? Bence kesin oyunun içine girdi. Arkadaşlar bir düşünsenize ben oraya ateş ediyorum, bir kill alıyormuşum. Şov yaparsın ya. Ama sen de adam hareket et. Bu ne biçim ya? Bir dakika. Ses mi duydum? Geldi. Ben ses duydum. Bir dakika durdum öylesine. Ya silah neden seçin olsun gitme. Arkadaşlar oyun bozuk. Arkadaşlar ben şu an uzak mesafelerde Fortnite'e hiç iyi değilimdir, onu bilin. Bir de arkadaşlar bütün canlı yayınım artık iptal oluyor. Çünkü 1000 abone olmam lazımmış. Olmazsa hayatta canlı yayın gelmez. Arkadaşlar siz de benimle Fortnite oynamak istiyorsanız ve videomu gelmek istiyorsanız inşallah 1000 yaparsınız. Size dua ediyorum. Yaparsanız adamsınız. Sizlerle Fortnite oynayacağız. Söz veriyorum. Av mı? Nerede bizim av? Miau diye bir av nerede? Ah. Boynum tutuldu. Ya böyle bir şey mi olur? Tebrikler. Tehdit mi? Du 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 du. Ya kafayı yedecek.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Arkadaşlar. Bir zaman oldu lan. Dur sen orada dur. Sen benim güzelim atımı nasıl kasıyor bir de. Ya kasıyor ama. Hayır, hile yani, kasıyor. Ya ben böyle oyun yapacağım olsun ya. Kasıyor arkadaşlar, haklı mı ya? Kafayı yedi çok oyun ya. Bir, Evet arkadaşlar, bir de size özel bir şarkı açan bu Fortnite ve herkes için özel bir şarkı. Evet arkadaşlar, şimdi şarkı bölümünde. Şimdi Evet arkadaşlar, her Fortnite sonunda bu şarkıyı söyleyeyim. Açacağım.